Herkese selamlar arkadaşlar. Videomuza like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
De bu ligde on kişi topun arkasına geçip sadece savunmaya oynayan takım. Bir tek Antep maçı. Orada da Livakovic son dakika kurtarışı evet. falan var. Perdeye çıktı. Maçın hakemi Çağdaş Altay için de ikinci bölümde iki çift laf edeceğim. Artık sıktınız. Bak benden hakem yorumu için böyle bir şey on iki senedir ağzından çıkmadı ama artık sıktınız. Çok etraflıca hakem notu alan bir yorumcu değilim. Ben maçı izlerim. Ben oyuncuyu izlerim. Ben teknik adamı izlerim. Bugün üç tane not aldım hakem yorumu için. Artık sıktınız. Bir çeki düzen ya. Buyurun.
Evet. Ee, o zaman şuradan gelelim. Biraz şöyle bir resme bakalım. Geniş resme.
Evet.
Dün <clears throat> Fenerbahçe'nin rakibi kazanmış. Yani Galatasaray. üç puan önde liderlik koltuğunda. Mutlaka kazanmanız gereken bir maç. Çok güzel bir pazar günü. Tribünler tıklım tıklım. Hafta boyunca birçok arkadaşımız bu maç için bizden bilet rica ettiler mesela, yoktu. Yani günler öncesinden dolmuştu zaten tribün. Atmosfer güzel. Her şey yolunda.
Niye bilet rica ettiler ya?
Maçı izlemek için yani nasıl bulabiliriz diye.
Niye? Daha fazla stres çekmek için mi? Ölüyor ya Fenerbahçeliler stresten. Stresten ölüyor. Ya Fenerbahçeli rahat değil Erkut. Şampiyonluğun bir kokusu var arkadaşım. Bolca stres barındırır. Aşım, aşamazsan ya olamazsın. Bir, bir geçeceksin, o eşiği geçeceksin. Bunun için de ben dönüp kenara bakarım. Benim hocam ne alemde? Rahat mı? Güvenli mi? Bana bir şey veriyor mu? Fenerbahçe taraftarı maça gitmek istiyor, takımını desteklemek istiyor. Anlıyorum çizdiğim fotoğrafı. Kabul ediyorum, desteklemek istiyor. Ama stresten ölüyor Fenerbahçe taraftarı. Bu stres öldürür sizi. Sen madem büyüksün, madem güçlüsün, madem kadro mühendisliğin iyi, formsuz oyuncuların olabilir. Madem rakibin yarıştan kopmadı, atamadın, saf dışı bırakamadın. Tutundular lige ve iyi de gidiyor Galatasaray. Daha iyi oynuyor senden en azından. Ne oynadığını daha iyi biliyor en azından. Abi sen stresle baş edemiyorsan nasıl şampiyon olacaksın ya? Fenerbahçe'nin başkanı Sayın Ali Koç. Doğru mu? Doğru. Benim zamanımda yöneticimdi. Aziz Başkan döneminde yönetici, yöneticilerimizden bir tanesiydi. Döndü dolaştı maç Mateja Kezman'ın Runje'nin üzerinden aşırdığı bir sıfırlık Beşiktaş-Fenerbahçe derbisine geldi. Ligin bitimine üç dört hafta var yanlış hatırlamıyorsam. Ve zor bir periyottayız. Dışarıda Beşiktaş, cezalıyız. Dışarıda İzmir'de oynayacağız Trabzonspor maçı. Son iki haftada da Galatasaray deplasmanı ve Ankara Gücü içeride. Zor bir periyot. Son dört hafta için.
Bugün Fenerbahçe Başkanı'nın o gün stresini gördüm ben. Benim kadar rahat değildi. Benim stresim başka yerdendi. Tekrar aynı badirenin içine düşmek, aynı kaotik ortama girmek. Başka yerden stresim vardı. Ama maça dair çok rahattım ben. Yani maçı oynadığımda kafamda kazanacağımıza emindim neredeyse. Tamam mı? Şimdi başkan stresli. Hoca, ya İsmail Hocam, güzel kardeşimizin aldığı kazak gerçekten çok şık. Kabul ediyorum. Rengi mengi çok açıyor seni. Ama sen simsiyah oluyorsun hocam stresten. Oluyorsun yani. Çöküyor üstüne. Ve bunu ben görüyorum, taraftar görüyor, sokaktaki insan görüyor. Ya şimdi hoca rahat olmazsa nasıl olacak? Sen stresi yönetemezsen nasıl şampiyon olacaksın? Erkut düşün ki şu stüdyonun içeri girdiğinde olmuyor artık bize senelerdir bu işi yaptığımız için ama zangır zangır heyecandan titrediğini düşün. Ne ağzın laf yapar, ne koltuğunda oturabilirsin, diken üstünde olursun, programın sonu gelmez. İsmail Hoca'da bu görüntü var. Bir emin tavır yok ya, göremiyorum ben.
Ki maçta Alanyaspor maçı yani. Hani bir Tabii. konferans ligi finali değil bu. Ya da bir derbi değil. Ya da ligin son haftası değil. Kazanırsan şampiyon olacağın bir maç da değil. Yani ligin bu boyutunda e, haftaya bakıyorum. yirmi beşinci hafta yani. Hani stres üzerinden hocam e, Tümer abi okudu diye. Resmi şöyle anlatmak istiyorum. Çok güzel bir pazar günü. Tribünler tıklım tıklım dolu. Maç başlamış. Tamam, geriye düşmüşsün. Hakem de seni üzmüyor.
Hı hı.
Pozisyonlar tartışılır. Üzerine konuşabiliriz. Ama seni üzen bir hakem yok. En azından senin aleyhine çalışan bir hakem de yok.
Hı hı.
E, kulüben zengin. Şu an gol krallığı sıralamasında ilk sırada olan oyuncu senin forvet hattında, Fred dışında çok büyük bir sakat oyuncun da yok.
Maç iki iki, gol kralını oyundan çıkardın ama.
Heh. Yani nedir hocam bu kadar? Her şey yolundayken, her şey yolunda görünüyorken resim olarak. Ya bugün güle oynaya bu maçı kazanması lazım Fenerbahçe. Güle oynaya yani.
Öne de geçtin, öne de geçtin.
Evet.
Geri geldin.
Evet.
Yani bir sıfırdan bir bir, iki bir geri de geldin. Neyi açıklayacaksın? Şimdi adam vurdu top, takıldı Livakovic'in sağından ağlara, bacak arasından gitti. Neyle açıklayacaksın? Kaçıncı dakika yedi golü Fenerbahçe?
altmış üç.
yedi dakikada uzatma. Evet. yetmiş, yirmi
otuz dakika.
otuz dört dakika.
üç, yarım saat.
otuz dört dakika var.
Yarım saat. Bu da kaçar mı dediğim pozisyon yok.
Ve Dzeko oyundan çıkıyor dakika seksen beş. Siz de diyorsunuz ki Bonucci'yi ileri at, Oosterwolde'yi ileri at.
At, herkese at ya.
Yani ya Dzeko oyundan çıktı yani.
Çağlar'ı da yolla, herkesi de yolla, yolla.
Ya hocam nedir yani?
Yani ya şimdi şöyle, e, şimdi İsmail Hoca'nın e, en büyük işi tabii ki İsmail Hoca'nın e, İsmail Hoca'ya düşüyor. Biz nasıl mesela dün mesela yine gördük Okan Hoca'nın yaptığı değişiklikleri, rotasyonu nasıl yönetiyor oyuncuları, nasıl içerideki sürekli e, pozisyonları değişiyor ve buna sonuca gidiyor. Yani tamamen riski, yani daha doğrusu e, maça göre ve e, skora göre oyuncu e, rotasyona gidiyor ve hiç de burada çekinmiyor. Gerekirse Muslera'yı bile oraya gönderir ya da sağ bek oynatır, yani öyle e, söyleyeyim. E şimdi İsmail Hoca'nın e, aslında e, devreye girmesi lazım. Bunu hep söylüyoruz. Bir de ikincisi şu, oyuncular anladı artık ne, hangi değişiklikleri yapılacağını. Bak Fenerbahçe oyuncular şu anda maç başlarken bak eminim maç böyle giderse, iyi giderse şu oyuncular değişecek.
Fenerbahçe oyuncu.
Maç kötü giderse işte belli. Dzeko çıkacak, Batshuayi'dir.
Baliç hocam özür dilerim. Ha? Kim anladı? Fenerbahçeli oyuncular mı? Rakip de anladı bence. Evet.
Ha, rakip zaten çoktan.
Rakip de biliyor zaten.
Hani
Maçtan önce söyleyelim. Ben sen bana skor söyle, ben kimin çıkıp çıkmayacağını söyleyeyim sana.
taraftar aynen.
Fatih Hoca bilmiyor mu bunu? Analiz yapmadılar mı yani? Şimdi bu kadar öngörülebilir olabilir misin?
Yani bir de kadro mesela şimdi biz okuyoruz burada kadro. Bundan sonra da muhtemelen hani oynattığı kadro. Mesela ben haftaya yine bir kişi belki değişir. Yine aynı şey gidecek. Ben öyle düşünüyorum. Yani yine hiçbir şey yapmıyorsun. Yani yine ya İrfan'ı niye...
Hatta tahmin edeyim hocam ben muhtemelen İrfan on bire girecek, Cengiz kenara gelecek.
Ha, tabii. Szymański sence değişir mi? Değiştirmez. Tadic değişir mi?
Yani olma, görmedik bugüne kadar.
Değişmez. Dzeko değişir mi? Değişmez mi? Krunic değişir mi? Değişmez. Böyle olmaz. Sen mesela bazen kadroyu da tamam kalite oyuncu, yine söylüyorum e, kariyer eyvallah ama performansına göre Szymański şimdi yedi hafta yok. Bak çok güzel söyledi Tümer. Yani geri gelmekten artık çocuğu muhtemelen oradan etkileniyor, etkileniyor. Yukarıda bir şey yapamıyor. Yani o pozisyon.
Ve yukarıda bir şey yapamayan, yapamayan Szymański'yi, tamam mı? İsmail Yüksek'i çıkarıp Batshuayi'yi öne atıp Szymański'yi Krunić'in yanına çekiyorsun. Yani ben defansif faydalanım diye. Ya senin kapanan defansa karşı şutu aldın elinden yani.
Hı hı. Aynen aynen.
Doğru mu?
Kesinlikle yani
Driblingi aldın elinden. Bir adam fazla olmayı santraforun yanında aldın elinden.
Tadic'i mesela içeri çeki, çekebilirsin. Bazen on numaraya oraya da farklı mesela Szymański'yi oraya çek ya da ya hiç göremezsin.
Hiç görmedik bunu zaten.
Hiç görmezsin. Yani daha riskli üçlüye dönersin. Yani her türlü bu kadronun içerisinde yani o kadar çok hamle var ki hele böyle bir maçlarda, kritik maçlarda yani biraz ama şimdi bir teknik direktör eğer gerçekten yani cesareti yoksa ve bazı şeyler inanıyorsa bunu yani ben bundan sonra da hani İsmail Hoca'nın da çok fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Bak biz istediğimiz kadar hocanın hayır hocanın yaptığı hamleler değişmeyecek.
Hoca değişmeyecek. Hoca mı değiştiremeyecek?
Yani hep böyle gidecek.
Değişmeyecek. Aynı şekilde.
Çünkü biz burada ne kadar söylersek söyle, söyleyelim hep aynı şeyler. Yani bakacağız işte, ben de merak ediyorum şimdi açıklamaları ne diyecek.
Çözüldü.
Bir Tadic'in açıklamaları.